Banting ve Best 1921 yılında insülini izole ettiler ve pankreasını aldıkları köpeğe enjekte ettiler. Aynı tarihlerde MacLeod ve Collip taze pankreasın üzerine alkol dökerek insülini ayrıştırmayı başardılar ve adını iletin koydular. Böyle olunca da bu dört araştırmacı hep birlikte Nobel ödülüne sahip oldular ve patentini de 1 dolardan sunarak milyonlarca insanın insüline daha kolay erişmesini sağladılar. İnsülin ilk olarak 1 Ocak 1922 yılında ölmek üzere olan 14 yaşındaki Leonard Thompson'a kullanıldı. İlk önce Leonard'ın vücudunda alerjik tepkiler meydana geldi. Daha sonra Banting ve arkadaşları insülini saflaştırmayı başarınca da Leonard'ın bu alerjik belirtileri son buldu ve Leonard tam 27 yaşına kadar yaşamayı başardı. 27 yaşında ise diyabet nedeniyle değil, pnömoni nedeniyle hayatını kaybetti. İkinci insülin verilen kişi ise Teddy Ryder. 10 Temmuz 1922 yılında insülin kullanmaya başlamış ve tam 71 sene insülin kullanarak hayatına devam etmiştir. 1993 yılında ise hayata veda etmiştir.